Değerli arkadaşlarımız, bu dersimizde veri tabanına formlarla giriş yapışı ve hazır şablonlarla nasıl kayıt yapılabilir onu göstereceğiz. Yani wizard kullanarak kayıt yapacağız. Bunun için de önce bir tane ne yaptık? Formumuzu açtık ve buradan üzerindeyken, formumuz açıkken sağ tıkladım. Formumuzu kapatalım isterseniz. Yani boş bir solution açalım. New proje dedik. Projemizin adı veri tabanınaGiriş diyelim. Wizard diyorum. Evet. Şimdi buradan sağ tıklıyorum. New item diyorum ve burada iki tane veri tabanı türümüz var arkadaşlar. Veri tabanımızdan iki tanesi de şuraya SQL yazıyorum. Bakın gelecek. SQL yazdım. İki tane kullanacağımız veri tabanı tipimiz var. Şu an için kullanacağımız. Bir local database, iki service based database. Şu oluşturulan database'in türü SDF'dir. Service database'in oluşturulan tipi de MDF'dir. Biz MDF kullanacağız. Bu biraz daha artık basit kalıyor. Diyelim artık kompakt bir alan. Bu da Service Based dediğim database'de kullanılıyor. Eğer bu database'leri kullandıysanız mutlaka ve mutlaka setup yaparken bunları da eklemeniz gerekiyor. Yani SQL Management yönetimlerinde ne yapmanız lazım? Eklemeniz gerekiyor. Aksi halde uygulamamız çalışmayacaktır. Bu da dipnot olarak ekleyelim. Bunu setup uygulamasına zaten yapacağız inşallah. Şimdi ben service database yazdım. Database'in adı database 1 olsun. Hiç değiştirmiyorum. İsterseniz kendiniz uygun ad verebilirsiniz ileriki aşamada. Add dedim. Bakın daha önce Access'te gördüğümüz veri tiplerine benzer veri tipleri, yalnız İngilizce karşılıklarını göreceksiniz. Evet, açılıyor. Şimdi bakın burada database'imiz oluştu. Dataset diyor. Dataset oluştur diyor. Dataset ileri dedik. Dataset'in adını istiyor bizden. Tabii biz kendisi otomatikman default verdiği değer kalsın diyorum ben. Evet, dataset 1 olsun ve finish diyorum. Burada herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Doğru mu arkadaşlar? Herhangi bir şey görmedik. Yalnız database adı üzerine gelip çift tıkladığımızda bakın ne yaptı? Yan tarafta SQL Server Explorer açtı. Gördük mü? Ve burada tablo var. Gördük mü arkadaşlar? Table. Tablomuzu tıkladık ve sağ tıkladım. Sağ tıkladım. Ne var arkadaşlar burada? Ne var? Ne tablo? Yeni bir tablo ekliyorum. Add new table seçtim. Tablomun adı ne olsun?
Efendim? Evet, dur daha kaydetmedik. Column adı. ID yazıyorum. Çok önemli bir olay bu. Primary key dediğimiz alanı oluşturacağız. Data tipi otomatik artacak. Integer sayı yani. Allow nullable. Boş bırakılabilir mi? Hayır, boş bırakılamaz dedim. İki, çok önemli olan şey şurada. Identity yani otomatik değeri artsın mı diyor. Burada inşallah yes diyeceğiz inşallah. Evet. Şöyle açtık içini. Identity ne dedik? Yes dedik. Artış değeri, increment değeri 1. Kaçtan başlayacak? 1'den başlayacak. Okey? Tamam. 2. Sağ tıkladınız, bakın isterseniz ne var? Primary key seçtik, kendisi otomatik. Gördük mü arkadaşlar? Geldik buraya. Öğrenci adı. Adı soyadı diyelim isterseniz, hiç uğraşmayalım. Adı soyadı. Geldik buraya. Tipi. Eğer nchar derseniz national char, yani karakter tipi. Kaç karakter? 10. Ben diyorum ki nvarchar diyorum. Nchar'la nvarchar arasındaki fark şu. Varchar arasındaki. Şimdi varchar tanımladığım zaman alanı sınırsız kullanabiliyor. Ama nvarchar dediğim zaman ben mesela 50 karakter tanımladım ama 2 karakter girdim. 48 karakter boş. Bunu boş olarak bırakmıyor. Kullandırmıyor. Dolayısıyla Allah'ın da karımız oluyor. Ama nchar dediğim zaman, yani varchar kullandığım zaman 50 karakterse 50 karakteri tanımlıyor. İster boş olsun, ister hiç girilmesin. 50 karakteri ayırmış oluyor. Dolayısıyla alanımız her halükarda işgal ediliyor. Onun için ben ne kullanıyorum? Nvarchar. Alanımız ne kadar? 50 karakter mi? 40 karakter yeter mi? Adı soyadı için. Yeter. Boş olabilir mi? Hayır. Allow null. Boşluk olsun mu? Hayır. Olmasın. Sonra ne yapalım? Okul no. Boş olamaz. Integer de olabilir, varchar da olabilir. Çünkü hesap yapmayacağım için ben. Evet, okul no'yu integer de yapabiliriz ama ben diyorum ki integer de yapabilirim. Evet, yapalım. Bakın integer'ımız nerede? Integer yaptık. Integer yapınca kendisi kaç hane verdi otomatik olarak? Bakın aşağıya. Aşağıdan görebilirsiniz. Kaç hane? 4, güzel. Ne verelim baba? Başka?
Boş bırakılmaz değil. Hocam I love you işaretledim.
Doğum. Yumuşak G yok bak. Doğum tarihi. Değişken tanımlar gibi aynısını kullanıyoruz. Burada neyi seçeceğim? Bakın.
Matematik.
İyi bakın.
Date.
Date time. Bir tanesi zamanlı, bir tanesi zamansız. Date diye girebilirsiniz isterseniz. Ama ben ne kullanıyorum? Date time kullanmak istiyorum. Tamam mı? Boş olabilir. Okul numarası boş olamaz ama bu boş olabilir. Doğru mu? Devam ediyoruz. Başka ne var? Efendim? Ha, burs miktarı. Bunu niçin kullanacağım? Değişik bir alanımız var. Ne var mesela? Money. Para tipi alanımız var. Nerede money? Yukarıya bakalım money. Evet, money. Boş olabilir mi? Evet. Başka bir şey daha söyleyin.
Alanı bulun.
Okula yazıyor.
Özellikle.
Devamlı mı? Yani devam ediyor mu? Burada ne olabilir? Bakın burada alanlarımıza iyi bakın.
Vay be.
Ne olabilir? Bit olabilir.
Bitti hocam.
Evet. Şimdi bunu tamamladık mı? Kapat. Save table diyor. Table'ımızı kaydedeceğiz. Ne diyeceğiz? Öğrenci. OK dedik. Bakın öğrenci table'ımız burada hazır mı? Güzel. Sağ tıkladık. Ne diyorum bir tane? Bunu kapatıyorum. İstersem öğrenci table'ımı açıp kayıt girebilirim buradan. Bakın kapatıp girebilirim mesela şuradan diyelim. Add. Burada ne var arkadaşlar bir dakika. Show table dedik. Show table'dan bakın buradan kaydı girelim. Otomatik girecekti. ID'ye gerek yok. Özdemir. Okul numarası 14. Hata vermedi ya. 11 11 1900 11. <laughs> Burs miktarı 70-750 lira, fazla bile bu adama.
Bir artık geldi.
Devamlı mı? Evet.
Hocam bir harf yazdı ya.
Evet. Devam ediyoruz. İkinci kaydımız. Söyle.
Süleyman. Numarası 51.
Halil Tepe.
51.
Evet, Halil Tepe.
12 12 12. 12 12 1210. Hocam 13 08 1997. Hani nasıl
Buna 150 lira fazla. Evet, geldik buraya. Yeter iki iş, yeter mi? Yeter. Geldik buraya. Bunu kapatıyorum artık. Sağ tıkladım. Ne var arkadaşlar? New table. Yine ID dedim. Integer seçtim. Ondan sonra geldim buraya. Identity'ye geldim. Burada yes dedim. Geldim. Şube adı dedim.
Nvarchar kaç karakter yeter? Mesela 12 ATL kaç karakter?
20 diyeceğiz hocam. 15 20.
5, 6 karakter yeter mi bize? Hadi 8 olsun. Yeter mi? Boş olamaz. Tamam, bu kadar bile yeter. Close. Kaydedecek misin diyor. Yes dedik. Adı ne olsun?
Öğrenci
Şubeler. Bak ikinci tablomuz da hazır. Üçüncü tablomuz, tabloya kayıt ekleyelim.
Daha çok gidelim. 12 11 ATL.
9 ATL, 10 ATL, 11 ATL, 12 ATL. Ondan sonra ne?
Üniversite ATL.
Ondan sonra 9A, 9B, 9C.
Yeter mi hocam?
Bunları ekleyebiliriz. Daha sonra ekleyeceğiz zaten kendimiz. Geldik. Sağ tıkladık.
Kapalı.
New date. Geldik. Yine ID dedim. ID. Data tipimiz integer. Geldik buraya. Önemli şey bir tanesi neydi? Identity'ye geldik.
Yes geldi abi.
Yes dedik. Primary key dedik. Ondan sonra geldik. Öğrenci numarası. Öğrenci numarasına bağlayacağım için bir tane bundan, şu öğrenci numarasından mutlaka ne lazım bana?
Bir şey lazım.
K lazım. Şimdi ikincisi, öğrenciye geliyorum.
Açtı.
Öğrenci açıyorum. Bakın bir dakika şöyle. Açtık. Burada düzenleme yapacağım. Şu devamlı sildim de şey diyelim bu. Bir dakika.
Devam.
Şubesi. Şubesi kaç karakterde hatırlarsanız?
8.
Tipi neydi?
Envanter.
Nvarchar. Kaç karakter?
8.
8. Doğru mu? Tamam. Okey. Bu da tamam.
Boş olamaz hocam, boş olamaz.
Burada boş olabilir ya. Ya öğrenci ya. Burada boş olabilir. Önemli değil. Ha, kaydedemezsin dedi. Çünkü niye kaydedemezsin? Değişiklik yapamazsındır artık primary key olduğu için. Artık geçmiş olsun. Devam edelim. Siz bunu ekleyin unutmayın. New table. Başka veli. ID. Yine integer. Ne diyeceğiz buradan?
SQL
Otomatik artsın. Başka ne diyelim buraya? Yani babasının adını girmek için öğrencinin numarasını gireceğim önce, değil mi? Babasının adını gireceğiz. Öğrenci numaramız kaç karakter? Integer. Baba adı ya da veli adı.
Baba.
Veli adı. Onları düzeltelim az sonra.
Baba yok.
Veli adresi. Başka? Veli GSM. Yeter herhalde bu kadar. Doğru mu? Şimdi veli adı hangi karakter olur? Nvarchar. Kaç karakter?
20.
30 karakter yeter. Veli adresi
50.
80 karakter yeter mi?
Nvarchar 50.
Ya çok uzun. Hasan Hüseyin köyünü düşünün bana. Uzun uzun yazdığımız varsın. Evet.
Bataklık kasabası Karaman.
Veli GSM. Kaç karakter telefon numaralarımız?
11.
11 karakter. Doğru mu?
Başlasın 11'den
Evet. TC kimlik numarası olabilir. Evet. Öğrenciyi de yazsak iyiydi. Kaç karakter?
11.
11 hocam.
Nvarchar kaç karakter?
11.
11. 10,5.
Hocam diğerlerini en çar yaptım.
Bir şey anladım ya.
Nvarchar yazıyoruz.
Hocam GSM'i yaptım.
Öğrenci ya.
Nvarchar. Veli adresi kaç dedik? 80 dedik. Tamam mıyız? Geldik buraya.
Hocam zorun yapmadığım hiçbir.
Bir dakika. Veli diyorum.
Hocam zorunu yapmadınız diyor adam.
Bir dakika. Neyi?
Hepsini zorunlu yaptım hocam.
TC kimliği.
Öğrenci numarası mecburen, veli adı yeter.
Hayır. TC kimliği.
Veli diye lazım.
Gerek yok.
DC'de lazım hocam.
S.
Nüfus müdürlüğü.
Tamam, siz düzenlersiniz artık. Tamam. Okey dedik. Şimdi bunlar burada bitti benim işim. Veli adresini girebilirsiniz. Mesela buradan ne diyelim? Show Data Table'dan bir tanesini girelim. Öğrenci numarası kaçtı benim mesela? 14'tü. Veli adı Hasan. Adresi.
Hasan iki salak Kimin Hasan? Hasan.
Benim numaram olsun
Evet, öğrenci numarası kaçtı? Fazla mı var bir tane?
Telefon numarası.
Hata ne acaba? Bir bakalım bir dakika.
Hata vermez ya. Valla hocam biz bunlar tam onu yapar ya.
Bir dakika. Bir dakika. Veli adresi kaç karakter? 11 karakter, doğru mu?
Veli adresini Hocam ne zaman
Vallahi ben de bilmiyorum.
Evet, bakalım şöyle.
Vallahi kesin olacak kadar ben telefon alayım.
Öğrenci numarası 14.
Öldür la. Sen değil. Efsane efsane. Efsane.
Şşş.
Peki hocam Haydar.
GSM.
Evet. Az önce kaydı çıkmadığım için ID'ye geldi. Tamam, yeter bir tane kaydımız. Şimdi ben bunu nasıl kullanacağım? Hazır mıyız? Geldik buraya, bir tane ben düğme atıyorum buraya. Öğrenci kaydını gireceğim. Ben buraya hazırlayayım artık, gerisini siz yapacağız. Öğrenci giriş değil mi? Öğrenci girişi. Buraya formumuzu alıştırdık. Bir tane ne ekleyeceğim buraya? Ne ekleyeceğim? Ne ekleyeceğiz söyleyelim. Form. Formumuzun adı ne?
Öğrenci gibi.
Form 2 değil mi? Form 2 nasıl ekledik? Bu formu nasıl yönlendiriyorduk? Söyle.
Form 2
Evet söyle. Form 2.
BDP.
Evet.
FRM
FRM2 eşittir. Söyle.
New form.
Evet. New. Şöyle miydi? Sonra ne diyorduk? FRM2 nokta show model mi? Show dialog show. Efendim? Show dialog daha mı iyi?
Diyalog.
Evet. Tamam. Bu da tamam. Form 2'yi de açtık mı? Kapattık. İşimiz bitti buradan. Form 2'ye geldik. Güzel. Şimdi ben buradan bu kaydı sürükleyip bırakamıyorum bakın. Gördük mü?
Yapamayız soru.
Birkaç tane yöntem var. Bir tanesini açıklıyorum mesela. Şu yapacağım işlem basit. Bir tane arkadaşlar şuradan toolbox'ımıza geldik artık. Data moduluma geldik. Bakın buradan dikkat edin ne var arkadaşlar. Data Grid View var. Tamam mı arkadaşlar? Seçtik. Bakın hemen geldim. Buraya geldim. Şöyle açalım. Burada ne var arkadaşlar? Diyor ki bir tane data source ayarla diyor. Data source'umuzu ayarlı mı? Hayır. Data source ayarlayacağız. Geldik. Database. Database'in belli. Dataset belli. Hangisi?
Hangisi olursa.
Burada belli zaten. Database'iniz belli bir tane.
Evet.
Next. Şimdi hangi table'ı kullanacağız?
Artık. Hepsini.
Öğrenciyi kullanacağız. Öğrenci kayıt yapacağız ya burada. Okey.
Verici yaparım.
Tamam mıyız?
Evet.
Tamam, güzel. Bakın işte kaydımız geldi.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi geldik. Geldik şimdi bak. Kaydım, programı çalıştırıyorum. İşlem bitti aslında bazı şeylerde. Öğrenci giriş dedik. Hatırlarsanız öğrencilerimiz bunları girmişti zaten biz. Doğru mu? Burada kayıtlarımı çektik mi? Güzel. Ama kayıt ekleyeceğim, ileri et geri git diyemiyorum bunda bakın. Mesela şöyle Gani.
ID -1 dedi hocam bu.
Hani Şimşek.
Gani Şimşek numaran 60.
67.
Hocam ID -1 diyor.
29 02 2012 1997. Kardeşim doğum günü 4 sene 4 sene.
Hocam ID -1 dedi bu.
Kayıt yapmadığımız için öyle olur.
Kavga etmedim hadi.
Evet, bakın kendisi otomatikman bit veri tipini gördünüz mü? Hemen true false oldu.
Evet.
Buna da 10 lira fazla. Bak Mustafa şimdi dikkat et. -1 diye. İn aşağıya gel bak ne yaptı?
Eksi 2 yaptım.
Tamam, bekle şimdi. Oldu mu? Kayıt ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz. Şimdi yalnız burada bir eksiğimiz var. Onu da gösterelim hemen. Bir dakika şunu düzenleyelim mesela. Bakın ne var burada? Edit column. Şurada ID'ye gerek var mı görmeme?
Hayır.
Hayır, siliyorum. Adı soyadının ekranda görünen şekli nasıl olsun header başlığımız?
Kaldırmadı. Şekil bir şey olsun.
Öğrenci adı soyadı olur mu?
Evet.
Bakın sadece burada veri tabanında değil. Okul numarası.
Öyle.
Okul numarası. Doğum tarihi.
E'si büyük olsun.
Tamam. Burs miktarı.
I olsun hocam. I, I olmaz.
Aldığı burs. Tamam. Devamlı mı? Önce devam ediyor mu? Tamam mıyız? Bak şimdi tamam dedik. Bak şimdi öğrenci güzel geldi mi da formumuz? Okey mi? Şöyle formumuzu biraz genişletin. Rahat görünsün. Okey mi? Tamam mıyız? Şimdi bakın arkadaşlar kaydımızı daha rahat çalıştırabiliriz. Bir eksikliğimiz daha var demiştik. Ne demiştik? Navigatör barımız kuralım bir tane navigatör. Nerede o? Binding navigatörümüz var. Gördük mü?
O.
Bu da hazır. Geldik buna data source'umuzu ayarlayacağız. Hangi data source'umuz?
Öğrenci.
Evet. Nasıl? Şimdi geldik buraya. Data source'u şuradan bağlayalım. Binding data source. Hangisi? Bir tane var değil mi? Bakın hepsi kendi aşağıya attı. Gördün mü? Data setini, binding data source'unu, data adaptörünü hepsi aşağı attı mı kendisi otomatikman? Çalıştırıyorum bakın. Öğrenci giriş dedik. Bakın ileri git diyorum. Kendisi gidiyor. Gördünüz mü?
Evet.
Ekle diyorum. Kendisi kaydetmeye başladı. Söyle evet bir tane kayıt girebilirsiniz. Girebilirsiniz. İptal ettim. Efendim?
Adam şey soruyor.
Evet. Tamam. Şimdi bu birinci kaydımız. İkinci kaydımıza geliyoruz. O da şubeler kaydımı yapalım. Farklı bir yöntem kullanacağım bu sefer. Şimdi yeni bir ne ekliyorum? Form ekliyorum. Windows Form. Formun adı ne? Form 3. Geldik buraya. Form birimize geldik. Bir tane form ekleyelim mi?
Formumuz adı ne? Şubeler. Bakın bu da daha basit bir yöntem. 3 tane değişik yöntem göstereceğim. Lütfen takip edelim. Şubeler. Şubeler nasıl yapacağız söyleyin. Aynısı değil mi? Fark ne?
Form 3.
Form 3. Evet. Bu da tamam. Form 3'e geldik. Geldik buraya. Bakın data source. Burada data source set 1 var. Data set 2 var. Öğrenci var. Gördünüz mü? Gördük mü arkadaşlar? Bir tane daha data source eklemek istiyorum. Data set ileri. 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 Bu sefer hangisini atacağım? Hangisini açacağım?
Şey böyle
Şubeler açıyorum. Bakın işte şubeler geldim buradan. Geliyorum. Öğrenci. İstersem nasıl göreceğini gösterebilirim ama ben diyorum ki bakın şöyle getirdim, tak bıraktım. Kendisi ne yaptı?
her şey attırdı.
Gördük mü? Dur arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunu anladık mı? Göstereyim bir daha. Şunun üzerine gelip table'ın üzerine geliyorsunuz, şubelerin üzerine tık bırakıyorsunuz, o kadar. Tamam arkadaşlar. Her şey kendisi ayarlıyor. O da tamam mı? Bu da tamam. Kapattık. Bunu az önce zaten görmüştük. Bu wizardsız yapmıştık. Şimdi geldik. Bir tane ne ekleyelim?
Veli.
Veli bilgiler ekleyeceğiz. Bunun için ne yapacağız? Form ekliyorum. Form 4. Bu biraz daha değişik. Dinle, dikkatlice bakın. Bu adı ne olacak?
Veli bilgileri.
Veli girişi. 4 4 4. Var mı başka 4 değiştireceğimiz? Var. Şurası. Okey mi? Yani formlardan instance alıyoruz. Problem yok. Ya kardeşim tamam, hallettik. Evet. Şimdi geldik. Veli ID alacağız. Geldik buraya data source kısmına. Neyi alacağım bu sefer? Geldim buraya, sağ tıkladım. Data source. Data set. İleri. Neyi seçtik? Bakın. Veli. Güzel. Hiçbir problemimiz yok. Ama bakın burada farklı şey şu. Dataset 3. İsterseniz adını değiştirebilirsiniz. ID'ye geldim, dedim ki önce açılsın da.
Bakın açık geldi. Türü text box mı? Hayır, ben label olarak kullanacağım. Hiçbir, çünkü kayıt yapıyor muyum bundan? Hayır. Öğrenci numarası. Combo box mı, text box mı?
Combo var.
Text box ya. Text box, bir dakika bekle, göreceksiniz. Veli adresi.
Combo var.
Text box.
Hocam güzel görüntü.
Text box, combo box olamaz çünkü içinde veri olması lazım.
Oğlum combo box'ta işaretli.
GSM, combo box. Geldik TC kimlik numarasına. Özür diliyorum. Doğum tarihi yazmadık mı öğrencinin ya?
Veriyor hocam.
Onu ekledik hocam, kabul etmedi ya.
Müjde hocam.
Şunu şurada yapabilirdik. Bakın o zaman göstereyim o zaman. Öğrencideyken öğrenci doğum tarihi kısmına bakın ne var? Date time picker var. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada kullanabilirsiniz isterseniz. Ama şimdi kullanmıyoruz. Burada yok çünkü. Şimdi geldik. Bakın. Buradayız ya. Ne yapıyoruz? Şablonumu artık kendim düzenliyorum. Tamam mıyız velimizi? Geldim. ID at bırak. Öğrenci numarası. Bak şimdi ne var? Öğrenci numarası.
Bu iyi
Bu aslında kullandığımız formlardan en doğrusu bu değil mi? Öbürü şeyle giriyorduk. Grid'le giriyorduk. Bunda grid değil. Şimdi bakın.
Bunları kendimiz yaparız hocam.
Evet. Artık bundan sonrası ne yapacağız? Düzeltmek artık. Düzgün yapacağız. Şöyle biraz adresi biraz açıyorum. Niye adres açtım? Veli adresini biraz geniş yapacağım. Doğru mu? Veli TC. Şöyle düzeltebilirsiniz. Veli GSM ve TC numarası adresi. Geldim şöyle sürükledim ve dedim ki çok line olabilir. Multi line değil mi? Evet, geldim şöyle. Şunları düzeltebilirsiniz. Şimdi bakın. Kaydettim. Kaydediyorum. Veli girişi. Bakın gördünüz mü? Şimdi ekle diyorum. Öğrenci numarası söyle.
Nereye ekliyoruz hocam?
Kaç tane numara?
51.
51. Baba adı Kemal
Necip.
Necip. Adresi
Kavaklı.
Gençler Belediyesi.
Hocam nasıl böyle yazıyorsunuz?
Başak Belediyesi.
falan filan. Veli GSM'i 0532 555 542.
Bir tane eksik kaldı.
Ya öyle bir numara yok.
Bir tane eksik kaldı hocam.
Yazın 304 6 760.
Evet. Bir ekle daha dedik. Kayıt eklediğimiz zaman ne yapacak? Kaydımızı ekleyecek.
Tamam hocam.
Hata verdi. Neden? GSM ayarlanamıyor. Çünkü S açmışız. Süreyi açmışız. Yani kayıt boyutunu. Bunu set get'le hatırlarsanız ne yapıyorduk?
Düzeltebiliyoruz.
Ayarlıyorduk değil mi?
Bu da tamam. Dolayısıyla artık veri tabanı kayıt girişlerini Wizard kullanarak yapma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sizler de kendinize uygun güzel bir veri tabanı, güzel bir süsleme yapıp kullanabilirsiniz. Kaydımı burada bitiriyorum arkadaşlar.
Böyle kolay vardı da.